Pirinç pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Malzemeler: 1 su bardağı pirinç, önceden yıkıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı tel şehriye. Önce sıvı yağımızı gezdiriyoruz. Yarım çay bardağı kadar olabilir. Yağımızı ısıtıyoruz. Evet, yağımız iyice ısındıktan sonra 2 yemek kaşığı tel şehriyemizi ekliyoruz. Arpa şehriye de olabilir. Evet. Şehriyelerimiz kızarıncaya kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi şehriyelerimiz kızardı. Bu aşamada pirincimizi ekliyoruz. Evet, pirincimizi iyice kavuruyoruz. Evet, bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyebilirsiniz. Daha sonra tereyağımızı ekliyoruz. Evet, pirincimizi güzelce kavuruyoruz. Evet, son malzemeleri sayıyorum, tekrarlıyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. 1 su bardağı pirinç, 2 yemek kaşığı tel şehriye, hepsini güzelce kavurduk. Daha sonra suyunu ekliyoruz. Evet. Evet, bu aşamada iyice kaynadıktan sonra kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşe alıyoruz. Suyunu çekinceye kadar kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte suyunu çekince altını kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pilavımız gayet güzel pişti. Evet, şu aşamada pilavımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizin kapağını kağıt havlu bırakıyoruz ve kapatıyoruz. Ve 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Afiyet olsun.